Değerli hocam, mübarek Cuma gününde size bir vesileyle ulaşmak nasip oldu. Hocamız Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi emekli tasavvuf tarihi profesörlerinden Profesör Doktor Hayrani Altıntaş. Hocamın kısaca tercüme halini kendisi bahsederse memnun oluruz. Buyurun hocam.
Ben 1942 yılında, 28 Ağustos 1942 yılında Akşehir'de doğdum, Nasrettin Hoca'nın memleketinde. İlkokulu Mersin İleri İlkokulu'nda, ortaokulu Bor'da, liseyi Konya Ereğlisi'nde bitirdim. 1967 yılında Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldum. Diyanet'te musahhih olarak çalıştıktan sonra 1971 yılında Paris'e doktorayı yapmak üzere gittim. 1977 yılında dönüp burada asistan oldum. İslam felsefesi asistanı. 1982 yılında doçent oldum. 1988 yılında da profesör oldum. Bundan 11 sene önce de fakülteden emekli oldum. 200'e yaklaşan bildiri, tebliğ, makale, tercüme veya telif, 15'te kitabım var. Hala okumaya ve yazmaya devam ediyorum. Şu anda elimde Akıl ve Vahiy İlişkisi diye bir küçük kitapçık var. Hayatım böyle.
Hocama teşekkür ediyorum. Ben Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi 1985-90 yılları arasında hocamın talebesiydim. Hocam bize tasavvuf tarihi derslerine giriyordu. Ara sıra da hocam gelmediği zaman yurt dışına çıktığında, tebliğ sunmaya gittiğinde herhangi bir üniversiteye ya da yurt dışına Profesör Doktor Ethem Cebecioğlu hocamız geliyordu. Hocam o günden itibaren Ethem hocamın yetişmesinden bugüne kadar yetiştirdiğiniz master, doktora talebeleri ve Türkiye'nin tasavvuf tarihiyle ilgili neler söylersiniz?
Estağfurullah. Tabii tasavvuf tarihinden benden doktora yapan birçok öğrenci var. Onlar bugün ya doçent ya profesör. Biz tasavvuf tarihini okuturken sadece bir ilim tekrarı değil ama aynı zamanda halini de yaşatmayı düşündük ve o çerçeve üzerinde hareket etmeye gayret ettik. Tasavvuf tarihi ve tasavvufi düşünce bildiğiniz gibi nefsin terbiye ve tezkiyesiyle alakalı bir husus.
Ama maalesef bu nefsin terbiye ve tezkiyesini hedef alan bu ilim bazı kereler yanlış anlaşılmış ve bir teşkilat halinde kitlelere mal olmuş. Ama hatırlayacağınız gibi Kuşeyri'den başlayarak Kalabadi efendim ve diğer büyük mutasavvıfların yazdıkları kitaplar tasavvufi düşüncenin insan hayatındaki önemini ortaya çıkarmışlar. Tabi tasavvuf bir düşünce şekli ve bir yaşama tarzı. Bu düşünce şeklinin ortaya çıkardığı yaşama tarzı Kur'an'a tamamıyla uygun ve bu uygunluğun samimiyet derecesini artırmaya hedef almış bir ilimdir. Esasen büyük mutasavvıflar derler ki tasavvuf felsefesi veya tasavvufi düşünce insanın samimiyetini yoklamak üzere ortaya konmuştur. İnsan ne kadar samimi ise, kalben ne kadar samimi ise hayatında bu o derece açık bir şekilde görülür. Yani tasavvuf sadece az yeme, az uyuma, ne bileyim az konuşmaktan ibaret değil. Bunlar tasavvufi düşüncenin gerçeğine nüfuz edebilmek için birer teknik. Ama esas tasavvufi düşünce, hani eskilerin söylediği gibi kal ilmi olmaktan öte bir hal ilmidir. Ve insanın hayatında kendisini göstermesi lazımdır. Hani Necip Fazıl'ın bir güzel beyti var, diyor ki hani o yüz ki her hattı tevhid kaleminden bir satır, o yüz ki gözleyince Allah'ı hatırlatır. Tasavvuf ve tasavvufi düşünce kendisinde bulunduğu insanın yüzünü Kur'an-ı Kerim'in söylediği o min eseri sücud, secde izleriyle gösterir. O kişide nefsi herhangi bir husus yoktur. Hepsi Allah'ın kitabına uygun, nefsin emirlerine bağlı kalmadan sadece ve sadece aklın kontrolünde, ama saf aklın kontrolünde, perdelenmiş aklın kontrolünde hareket etmektir. Maalesef dünyamızda tasavvufi hareket bu tür bir anlayış ile değil de Ne bileyim, eğer tabir caizse bir geçim vasıtası, bir kitlelere etki etmek suretiyle onları tesir altına alma hareketi gibi kendisini göstermiştir. Elbette çok iyi tarikatlar ve bu tarikatlara bağlı insanlar vardır, müntesipler vardır. Ama maalesef bu son zamanlarda tasavvufi düşüncenin insanlar üzerinde bıraktığı etki pek olumlu değildir. Bu açıdan insanlar Kur'an'a yeniden dönmelidirler. Tasavvufi düşünceyi yaşayabilmek için Kur'an'a yeniden dönmelidirler. Hatırlarsın Kuşeyri Risalesi'nde diyor ki bir adam gökyüzünde bağdaş kurup oturuyorsa onun bu hareketinin gerçek olup olmadığını anlayabilmek için amellerinize bakın. Bakın. Eğer o şeriatın emirlerini yerine getiriyorsa yaptığı iş doğrudur. Yok eğer şeriatın emirlerini yerine getirmiyorsa ya sihirbazdır ya bir başka şeydir, insanları aldatıyordur diyor. Bu bakımdan Kur'an-ı Kerim'in emirlerini yerine getirmek suretiyle yaşanacak bir tasavvufi hayat başkalarına örnek olabilir. Tarihte olduğu gibi. Ama öyle olmaz ise, aksi olursa Kur'an'a bağlı kalmadan, onun emirlerini yaşamadan, yasaklarından kaçınmadan, yani Kur'an'ı ruhla hareket etmeden vücut bulacak, kendini gösterecek bir tasavvufi hareket diğer insanları aldatmaktan öteye gitmez. Bu sebepten dolayı herkes şuna inanmalı ve ona göre de hareket etmelidir ki tasavvufun esası Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim olmaksızın, Peygamber Efendimizin sünneti olmaksızın tasavvufi bir hayat yaşanmaz, yaşanamaz. Tasavvufi düşünce eğer bir öğreti ise, yani bugünkü tabirle o kelimeyi kullanmak istemiyorum ama bir doktrin ise, bu doktrinin hayatın anlaşılmasına etki etmesi lazımdır. Öyle ki tasavvufi düşünce tarzı hayatı zevkle anlamaktır. Yani hayattan zevk almaktır. Peki hayattan nasıl zevk alınır? Hayat iyi ve güzel görünürse zevk alınır. Yani Allah'ın fiillerinin güzellikleri hayatta müşahede edilirse ve bu güzellikler insanın kendi şahsında tecessüm ederse, cisimleşirse, ortaya çıkarsa o zaman tasavvufi hayat yaşanıyor demektir. Yoksa bir tarikata girip yeme içme tasavvuf hayat değildir. Hani Akif diyor ya, siz mütevekkil değil müteekkilsiniz. O zaman insanlar müteekkil olurlar. Tasavvufi hayatı gölge ederek veya perde ederek kendi isteklerini, arzularını yaşarlar ki Allah bundan razı olmaz, peygamber de hiç razı olmaz. Bu sebepten dolayı Bütün faaliyetlerimiz eğer tasavvufi düşünceye intisap etmişsek Kur'an'a uygun olmalıdır.
Sayın Hocam, biraz önce Mehmet Akif'e bir vurgu yaptınız. Mutlaka şiirlerinde o vurgu var ama Hazreti Ömer'de de bir vurgu var. Soruyor oturanlara, bunlar kimdir? Bunlar mütevekkildir. Bakıyor, herhangi bir yaptıkları iş yok. Bunlar mütevekkil değil, müteekkil, yani hazır yiyiciler anlamında.
Doğru.
Sayın Hocam, 70 yıllık bir fakültenin ta tarihinden bugüne kadar tasavvufun kuruluş tarihini bize lütfederseniz, nasıl kuruldu bu kürsü?
Estağfurullah.
Biliyoruz ki hadis kürsüsünü ve tefsir kürsüsünü ardından merhum Muhammed Tayyip Okiç hocamız, Profesör Doktor, nur içinde yatsın, o kurduğunu biliyoruz. Tasavvuf tarihini Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde bilim olarak, ana bilim dalı olarak kurmadan bugüne kadar bir tarihini lütfedersiniz.
Estağfurullah. Şimdi fakültemiz 1949'da kurulduğu zaman tabii hocalar yeterli değildi. Bazı hocalar var idi ama birçok dersin hocası yoktu. O bakımdan diğer fakültelerden hocalar çağrıldı. Bunlar içerisinde efendim tasavvuf dersi veren hoca yok idi. Mesela Hasan Hüsnü Erdem vardı. Bizde derslere giren ama o evet Diyanet İşleri Başkanı'ydı.
Diyanet İşleri Başkanı merhum.
O tasavvufla pek ilgilenmiyordu. Efendim tasavvufi düşünce İslam felsefesi içerisinde vücut bulmuştu. İslam felsefesi dersleri okutuluyordu. Orada İbrahim Agah Çubukçu Bey başta olmak üzere birkaç hoca vardı. Efendim uzun bir müddet İslam felsefesi içerisinde tasavvuf devam etti. Efendim rahmetli Hilmi Ziya Ülken Bey'in bazı makaleleri vardı. Efendim derken fakültenin daha gelişip çalışmalarını yaygın hale getirebilmesi açısından fakülte şeylere ayrıldı, kürsülere ayrıldı. Tefsir ve hadis bölümü, kelam ve felsefe bölümü diye. İşte bu kelam ve felsefe bölümünde tasavvuf, İslam felsefesinden ayrılarak tasavvuf kürsüsü ortaya çıktı. İbrahim Agah Çubukçu Bey'e bağlı olan tasavvufi bilim dalı Cavit Sunar Bey vasıtasıyla devam ettirilmeye çalışıldı. Orada Muhsin Balak Babalar diye bir beyefendi arkadaşımız vardı, asistan olarak o vardı. Efendim daha sonra bazı arkadaşlar orada asistan oldular. Efendim Ben İslam felsefesi asistanı olduktan sonra İslam felsefesiyle ilgili olarak tasavvufi düşünceye de yönelmiştim. Cavit Sunar'ın buradan emekli olmasından sonra tasavvufi düşünceleri bir kitap haline getirmek meyili vardı. Bana İbrahim Agah Çubukçu Hocam tasavvufla ilgilenmemi, bu derslere girmeyi telkin etti. Ve sizin de biraz önce söylediğiniz gibi ben de tasavvufi düşünceye yöneldim. Çünkü tasavvufi düşünce daha önce de söylediğim gibi İslam düşüncesi içerisinde bir düşünce şekli olduğu için tasavvufla ilgili makaleler okudum, yazdım. Hatta bir kitap vücuda getirdim. Ethem Cebecioğlu Bey ile birlikte onu vücuda getirdik. Benden sonra tasavvuf ana bilim dalına Ethem Cebeci Bey vekalet etti ve o devam ettirdi. O yardımcı doçent ve doçent olduktan sonra ona bıraktı bu işi. Ben gene İslam felsefesine tekrar döndüm. Ve orada işte Mustafa Aşkar gibi arkadaşlarımız veya diğer bazı arkadaşlarımız tasavvuf ana bilim dalını halen devam ettiriyorlar. Tasavvuf ana bilim dalının veya tasavvufun fakültemizdeki tarihi bu şekilde.
Şu anda Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin mezunlarından olan ve Bartın İslami İlimler Fakültesi'nde de bizimle temel İslam bilimleri anabilim dalında görev yapan doktor öğretim üyesi Muhammed Ali Yıldız sizin öğrencilerinizden. O günden hocam 70 yıllık yaklaşık 120 civarında İlahiyat Fakültemiz var. Şu anda net bir sayı belki telaffuz etmeniz mümkün değil ama benim bildiğim kadarıyla bir Aydın, bir Tunceli civarında 81 vilayetimizden 1-2 vilayet kaldı İlahiyat Fakültesi olmayan. Ne kadar kürsü ya da ne kadar hocamız var? Size ulaşan rakamlar nedir?
Vallahi tabii bu konuda benim çok fazla bir fikrim yok. Sadece benimle doktora çalışması yapmış olan ve diğer üniversitelere giden arkadaşları biliyorum. Şimdi tabii ben şu hususu tebarüz ettirmek zorundayım. Her vilayete bir ilahiyat fakültesi açmak bence doğru değil. Üniversite açmak da doğru değil ama ilahiyat fakültesi de açmak doğru değil çünkü hoca yok. Efendim kitap yok. Efendim bu hocaların Kişilere vereceği dersleri ihtiva eden kaynak eserlerin maalesef pek çoğu tercüme edilmiş değil. O bakımdan benim kanaatim ilahiyat fakültelerinde önce hocaların yetiştirilmesi, sonra kütüphanelerin kurulması ve daha sonra da bu kaynak kitapların tercüme edilmek suretiyle hem hocalara hem de talebelere sunulması gerekmektedir. Bu bakımdan şimdi Türkiye'mizde mevcut ilahiyat fakültelerinde tasavvufta hangi hocalar var maalesef bilmiyorum pek.
Peki hocam, yeni nesle, mesela kameramanımız da şu anda özellikle çağırdım dedim, belki istifade eder. Kendi ismini lütfedersen.
Öznur Latife Şişman. Felsefe tarihinde yüksek lisans yapıyorum hocam.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bu kardeşimiz gibi yüksek lisans doktora yapmak isteyen öğrencilerimiz mutlaka olacaktır. Tasavvuf anabilim dalına yönelmelerini nasıl tavsiye edersiniz ya da ne demek istersiniz kendilerine?
Evet. Şimdi tabii tasavvuf edebiyatı çok geniş bir edebiyat. Pek çok kitap var, pek çok kaynak var. Genç araştırmacıların eğer tasavvuf anabilim dalını tercih etmeleri söz konusu olursa bu ana kaynaklardan haberdar olmaları lazım ve onlara yönelmeleri lazım. Bir de tasavvuf edebiyatı dediğimiz edebiyatın içerisindeki kitaplardan haberdar olmaları lazım. Bizim bir Osmanlı efendim edebiyatı dediğimiz Arap harfleriyle yazılan ama Osmanlıca dediğimiz bir dille kaleme alınmış bir sürü kitap var. Bunları okumaları, bunlardan istifade suretiyle yeni bir şey vücuda getirmeleri güzeldir. Şimdi maalesef bizim Türkiye'mizde her ana bilim dalında hemen hemen çok az istisna olmak üzere arkeoloji yapılıyor. Yani Kuşeyri'nin risalesini veya Davud-u Kayseri'nin bir risalesini veya Kalabadi'nin bir kitabını ortaya çıkarmak bilimsel mahiyette bir çalışma olabilir ama bilme katkıda bulunmak demek değildir. Bence tasavvufun nasıl bir düşünce tarzı olduğunu ve insanlara nasıl nakledilmesi gerektiğini psikolojik, sosyolojik, hatta etnolojik, antropolojik açılardan ele alarak sunmak gerekiyor. Yani yeni bir şey üretmek gerekiyor. Yüksek lisans veya doktora tezi demek yeni bir görüş getirmek demektir. Ve tasavvufa yönelecek arkadaşlarımızın bu yeniliği bulmalarını ve bunları insanımıza sunmalarının güzel olacağı kanaatini taşıyorum.
Tabii tasavvufi düşünce, yaratıcı düşünceyi kabul eden bütün düşünce sistemlerinde mevcuttur. Bir defa Allah'ı kabul ettikten sonra onunla irtibat halinde olmak, ona yaklaşmak, onun lütuflarından istifade etmek her insanın içinde bulunan bir arzudur. Ama bunu bilimsel tarzda, uygun bir tarzda halka arz etmek ve sadece ve sadece bazı zikirlerle, bazı faaliyetlerle sınırlı kalmamak, dolayısıyla da beyni çalıştırmak, zihni çalıştırmak, aklı çalıştırmak suretiyle Kur'ani anlamda bir bağlantıyı tespit etmek gerekir. Bu da ancak bilimsel çalışmalarla olur.
Hocam siz arada dokundunuz ama ben o konuya girmeden bitirmek istemiyorum. Yani bugün dünya satında, dünyanın her tarafında tasavvufla hemhal olan tarikatlar, cemaatler var. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Aşırı mı yoksa mutavassıt bir durumda mı yoksa konumları ne durumda yani şu anda?
Şimdi tabii biliyorsunuz dünyanın her tarafında tarikatlar var. Hristiyanlıkta bizden fazla tarikat var. Hindistan'da tarikatlar var. Her tarafta Yahudilikte var. Her tarafta tarikatların dolayısıyla da yaratıcıyla ilişki halinde olmanın vuku bulduğu bir gerçek. Biz kendi dünyamızdan bahsedersek, İslam dünyasında maalesef İslami hayat da bu tarzdadır, tasavvuf hayatı da bu tarzdadır. Her şey kılık kıyafete irca edilmiştir. Bir sarık taktın, cübbe giydin, sakalı bıraktın mıydı? Ya din adam oluyorsun, ya mutasavvıf oluyorsun veya şeyh oluyorsun. Bunlar yanlış şeyler. Biraz önce söyledik. Tasavvuf hal ilmi, kal ilmi değil. Kılık kıyafetle sufi olunmaz. Zaten büyüklerden zannediyorum Kuşeyri böyle söylüyor. Suf giymek suretiyle insanlar mutasavvıf olmazlar. Öyleyse Kur'an-ı Kerim'i anlayarak, hayatımıza tatbik ederek, hayatımızın her veçesine uygulayarak nefsimizi tezkiye ve terbiye hususunda tasavvufi düşünceden istifade yoluna gitmek bence en güzel husustur. Maalesef İslam dünyası ve tabii diğer dinlerin dünyaları da tasavvufi düşünce konusunda samimi olanların haricinde pek samimi değiller. Ve gösteriş yapıyorlar. İnsanların aklını Ne diyelim ona, böyle kandırmak istiyorlar. Ondan istifade yoluna gidiyorlar. Batı dünyasında bir sürü tarikatlar var. Ben onların içinde bulundum. Bazılarını tanıyorum. Onlar da öyle böyle insanları kandırmayı hedef alıyorlar. Bizim İslam dünyasında ise bu daha çok. Efendim, öyleyse başta söylediğim gibi İslam dünyasında efendim, tasavvufi hareketin gerçek anlamda bir tasavvuf felsefesi olabilmesi ve tasavvuf hareket olabilmesi için Kur'an'ı yaşamaktan, Kur'an'a dönmekten, onun kurallarını kendi içimizdeki düşüncelerle mezzetmekten ve hayata aksettirmekten başka çare yoktur. Görüyorsunuz efendim şeylerde, internette görülüyor, bazen televizyonlarda görülüyor. Böyle büyük din adamı diye geçinen bazı insanların, hatta şeyh diye geçinen, tarikat erbabı diye geçinen insanların sofralarında kuş sütü eksik. Allah Teala iyilik yüzünüzü doğuya batıya dönmeniz değil, iyilik fakire fukaraya yardım etmenizdir derken bu sofralarla bu hayatın efendim nasıl bir irtibatı olabilir? Bütün bunların göz önüne alınması gerekir. Ve tasavvufi hayat Türkiye'de o makama, mevkiye, paraya, pula, dünya metaına efendim ehemmiyet vermeyen, bir lokma bir hırka değil ama bunların esiri olmayan Kur'an'ın söylediği insan tipine dönmedikten sonra gerçek anlamda tasavvuf olamaz.
Değerli hocam Profesör Doktor Hayrani Altıntaş'a verdiği bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Biz hocamıza projemizi de girmeden önce açıklamıştık. Burada da tekrar kendisine zikretmek istiyoruz. Türkiye İlim Önderleri projesinde inşallah hocamız da bir halka olarak yer aldı. Verdiği bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Allah kendisine hayırlı ameller ve hayırlı ömürler nasip etsin.
Amin.
Doktor öğretim üyesi Erdoğan Köycü, Bartın Üniversitesi İslam İlimler Fakültesi. Teşekkür ediyorum.